Vay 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 arkadaş. O kadar boşladın ki beni. Hep Zeynep, hep Zeynep. Daralırım ama.
Sen hala işin dalgasındasın abiciğim. Aferin. Neden uzatıyorsun bu kadar bu konuyu?
Uzattığım falan yok benim. Wow.
Sabah ne konuştunuz peki?
Hiç. Günaydın, günaydın. O kadar.
Kerem.
Hı.
Ben seni gayet iyi tanırım.
Ben de seni iyi tanırım. Ve o yüzden çok gösterişli bir şey istemediğini de biliyorum.
Neden bahsediyorsun sen abiciğim?
Ya doğum günü diyorum. Once in a lifetime experience. 18 diyorum.
Ben kutlamayacağım kardeşim.
Öyle bir kutlayacaksın ki.
Zorlu doğum gününde ilk defa duyuyorum ya.
Nereden çıktı bu ben kutlamak istemiyorum tripleri?
Canım istemiyor abiciğim.
Allah. Peki. Kardeşim biz 18'i kaç seneden beri konuşuyoruz? Acayip kutlayacağız. Manyak parti yapacağız. Sen de tamam dedin. Bak. Çok istersen ama çok istersen Zeynep'i de şeref konuğu olarak çağırırız.
Sen ciddi misin?
Gayet ciddiyim.
Ben anlayamadım şimdi seni. Ne kadar acayip bir adamsın sen ya. Ya anlamadım. Kızla uğraşıyorsun bu kadar. Şimdi de şeref konu olarak çağıralım diyorsun.
Canım, olayım bu.
Oynayalım mı?
Hoş geldiniz.
Annemler nerede?
Sevim Hanım'ın odasında, Ahmet Bey de salonda Kerem Bey.
Baba. Ya seni bu aralar pek iyi görmüyorum. Bayağı sık odandan çıkıyorsun. Salona falan iniyorsun. Ya hasta değilsin değil mi? Şaka yapıyorum. Yani sevdiğim için takılıyorum. Hani öyle oluyormuş ya, insan sevdiklerine böyle. Ve biz de birbirimizi bayağı seviyoruz. Neyse. Şimdi cumartesi günü Barış'ın doğum günü. Ben de onun için bayağı özel bir şey yapmak istiyorum.
Hediye mi almak istiyorsun?
Yok, yok onu hallederim ben ama yani daha ziyade bana mekan lazım. Yani bir ev lazım.
Hangi ev?
Burası.
İyi. Biz evde olmayız. İstediğiniz gibi eğlenirsiniz.
Hayatta olmaz.
Ben de tam annem nerede diyecektim.
Oğlum başka yer mi kalmadı parti yapmak için?
Kalmadı anne. Ne olacak?
Kerem uzatma. Tamam dedim.
Ne oluyor Ahmet?
Tamam. Tamam.
Barış onun en yakın arkadaşı. Özel bir şeyler yapmak istiyor belli. Bırakalım yapsın.
Tamam. Kerem parti yapsın. Sen hep Barış'la ilgilen. Oldu olacak nüfusumuzu alalım.
Bakarsın bir gün o da olur.
Aman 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 aman. Kızlar görünce bayılacaklar sana.
Sen beğendiysen herkes beğenir anneanne.
Ay canım benim. Kurban olurum ben. Beğenmek ne demek?
Elindeki zarf nedir anneanneciğim?
Doğum günü hediye. İşte yani çok bir şey değil ama yıllardır işte 3-5 elime ne geçtiyse biriktirmeye çalıştım. Ne olur ne olmaz dedim. 18 yaşına gelince çekersin diye.
Anneanne ne yaptın sen ya? Çok teşekkür ederim.
Ay bir şey değil işte. Yaptım öyle ufacık bir şey. Ama bak sakın ha bu parayı çekmek yok.
Neden yok?
Yok.
18'ine gelince çekeceğim artık yani. Öyle demedim mi?
Dedim dedim ama olsun dursun bankada. Sen onu bana ver. Yine bende dursun o. Şimdi sen kızın birine tutulursun. Hediye mediye falan derken bir günde gider bütün para.
Anneanne, bir günde 10.000 liradan bahsediyoruz.
Hı. Evet.
Sen beni Kerem'le karıştırdın herhalde.
Ben bilmem. Ben bilmem işte. Ben de dursun olur mu?
İyi ki beni büyüttün. İyi ki varsın. Tabii 10.000 liramı harcatmasan da olsun artık. Ne yapalım?
<laughs> Aman öf. Canım benim ya.
Affet beni ortağım. Göremedin ya oğlunun büyüdüğünü. Affet.
Bu arabayı hemen geri gönderiyorsun.
Tabii ki göndermiyorum.
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun? Hiç anlamıyorum. Doğum günü hediyesi kitap olur. Kazak olur. Araba da nereden çıktı?
Kerem'e de 18. doğum gününde...
Kerem bizim oğlumuz. Barış'la Kerem'i nasıl bir tutarsın? Barış'a büyük bir hediye almayacağız. Ne şimdi ne daha sonra.
Ne yapacağız peki Sevim?
Hep senin istediklerini mi yaşayacağız? Hep senin emirlerini mi uygulayacağız? Ne yapacağız?
Yo. Eğer patron benim diyorsan gelirsin şirkete, işlerinin başına geçersin. Kararları da sen verirsin. Ama yok, ben evde oturacağım, hiçbir işe karışmam dersen izin verirsin, kararları ben veririm. Bu araba hemen bugün geri gidecek.
Buyurun.
İyi günler. Barış Erdoğan'ın evi burası.
Evet, ben anneannesiyim.
Bir imza alabilir miyim?
Kimmiş anneanne?
Hiç kimse adres soruyorlar da.
Tarif ettin mi bari?
Ettim tabii canım. Şurada yakın bir yer zaten.
Tamam hadi. Geçelim içeri. Sana inanmıyorum.
Beğendin mi?
Beğenmemek ne kelime. Ya bu kadar niye uğraştın ki?
Ya seni mutlu etmek için. Yani sonuçta en sevdiğin, en güvendiğim insansın. Kardeşimsin.
Sağ ol kardeşim. Bu doğum günümü hiç unutmayacağım.
Ya daha bekle, bunun 28'i, 48'i, 88'i bile var.
88 mi?
Ya böyle aynı şekilde duracağız. Kızlar seksi seksi dans edecek. Biz de Hugh Hefner gibi takılıp pirinç lafımızı yiyip onları izleyeceğiz yazık yazık.
<laughs> Ya bir git ya.
Hadi gel aşağı inelim.
Tamam.
Ben İlknur'la Özge de burada. Ya.
Herkes gelmiş.
Ya senin için geldiler.
Sağ ol kardeşim.
Ha, şey diyordum. <clears throat> Ne diyordum?
Bilmem.
Ya aman.
Ha.
Selam. Ne oldu? Çok mu kötü olmuşum?
Olmuş. Böyle harika görünüyor. Aha, evet.
Nasıl yani?
Çok harikasın, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ben bir Can'a bakacağım. Merhaba.
İstersen bir şeyler içelim mi?
Olur.
Tamam, gel hadi.